Tamam, hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Tamam. İyi, Allah korusun. Dikkat et. Hadi görüşürüz. Senin ne haber? Çakmak da bir şey yok abi.
Yok yok, ben görüştüm şimdi.
Evet, şimdi burada bakalım yavaş yavaş.
Şimdi yanımda bir amcaoğlu vardı. Onunla içeri geçtik çay içerken oradan duman kabarttı, çocuklar bağırdı. Biz buradan oraya varasıya kadar tabii kimse yok. Hani birisi mi yaktı, şu mu oldu, bu mu oldu desek kimseyi görmedik. Ama vardık, alevlenmiş beri geliyor ateş böyle. Ben bir girdim, acık tırmıkladım, olca yok. Ben atladı geçti ateş. Hiç olmazsa tarlam bari koruyan dedim. Eve geldim, bot giydim. Oraya tarlanın başına vardım. 10-15 dakika çalıştım. Bir baktım dabanıma geldi. Benim yapacağım bir şey yok. Hiç olmazsa ev bari koruyan dedim. Allah razı olsun. Buradan giderken 156'yı aradım jandarmaya. Jandarma da geldi, millet de geldi. Allah razı olsun.
Nedir durum? Biraz bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle bu bölge Menteşe ilçemize bağlı. Menteşe'mizin kuzeyindeki en uzak köylerinden olan Aydın sınırındaki Bozdağ ilçe sınırındaki Sungurlu köyümüz, mahallemiz. Biz yangın gelmesiyle beraber Menteşe merkezden 60 kilometre bu mesafeye geldik. Şu an itibariyle yangın kontrol altına alınmış durumda. Bu yangın kontrol altına alınmasında özellikle bu köyün ve çevredeki köylerin vatandaşların bugün pazar da olması vasıtasıyla emeklerinin, çabalarının çok büyük olduğunu gördük. Menteşe halkı gerçekten duyarlı. Yangın çıktığı anında, anında müdahale ediyorlar. Dün örneğin Menteşe merkezimizde 7 tane yangın çıktı ve hepsi de en kısa zamanda gerek itfaiyemiz olsun, Büyükşehir'in, gerekse Menteşe Belediye'mizin desteği ve önemlisi halkımızın desteğiyle en kısa zamanda söndürüldü. Bugünler de geçecek. Dikkatli olmak zorundayız diyorum ve vatandaşlarımızı duyarlı olmaya ve dikkatli olmaya davet ediyorum.